Herkese selamlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Ecem. Bugün sizlerle beraber çalışabildiğimiz kadar ders çalışıyoruz. Yani videonun adı bu olmaz büyük ihtimal. Sabahlıyorum tarzı bir şey olur gibi düşünüyorum. Çünkü tahminimce sabahlarsam ancak bu kadar şeyi halledebilirim. Çok çok fazla şey var. Şöyle söyleyeyim. To do listesi yaptım bilgisayarda. <laughs> Ve şu an 24 madde var. Ve 24 maddenin sadece 5 maddesi tamamlandı. Hatta ben şeyden de emin değilim. Total mi 24 madde tamamlanmış mı? Yani tamamlanmışlar da içinde var mı? Ondan bile emin değilim. Çok fazla yapmam gereken şey var. Kahvemi yaptım. Günün ikinci lattesi. Evet, öncelikle neden sabahlamaya, daha doğrusu gidebildiği yere kadar gitmeye karar verdim. Ondan bahsedeceğim. Öncelikle sabahlamayı düşünmüyorum ama saatler 8:20'ye geliyor. Büyük ihtimal gecenin bayağı ilerleyen saatlerine kadar devam eden bir çalışma serüveni olacak bizler için. Öncesinde neden böyle bir şeye kalkıştığımı anlatayım sizlere. Dediğim gibi çok fazla yapılması gereken şeyler var. Bunların bu kadar birikmesinin sebebi de önceki günlerden birikti. Maalesef. Buradan koçumdan özür diliyorum. Ben kötü bir öğrenciyim. <laughs> Ya kötü bir öğrenci değilim ama hep böyle birikiyor. Öteki günlere sarkıyor. Ve ben bu hafta gerçekten programı %100 görmek istiyorum. Çok sinirlerim bozuluyor. Çünkü full test. Bak yemin ederim hiç konu yok. Bugün sadece 2 tane konum var. Hadi gerçekten 2 konum var. O da elektrostatik ve neydi ya? Ha, prizma ve küp. Onun ikinci videosu, son videosu var, o kadar. Öyle olunca yani full test oturacağım bugün, test vlog gibi bir şey oldu bu. <laughs> Bütün gün ne yaptım da şey oldu. Bu arada bütün gün hiç yatmış gibi bir şey değilim. Hani kalan branşlarımı, edebiyat ve tarihle ilgili branşları hallettim. Ancak yanlış bir şey yapmışım. Bir tane daha edebiyat branşı çözmem gerekiyormuş. Onu sonradan gördüm. Şimdi tekrar edebiyat branşı çözeceğim o yüzden. Hani bugün zaten 2 tane çözmüştüm. Üçüncüyü de çözeceğim. Daha sonra da devam edeceğiz. Branşları aradan çıkartıyorum. İlk önce branşlarla başlıyorum genelde. Ki benim için daha rahat oluyor. Bilmiyorum siz nasıl yapıyorsunuz ama o şekilde. Bir de yeni kitaba başladım. Lanetli Aşık diye. Bunun çok bilindiği ve çok ünlü olduğu bir dönem vardı. Bu ikili bir kitap bu arada. Öteki kitabın adını unuttum. Lanetli Öpücük. Lanetli Öpücük olması lazım.
Öpücüklü bir şeydi. Onu hatırlıyorum sadece, emin değilim ama. Lanetli Aşk kitabına başladım ve şu an çok güzel gidiyor. Çok tatlı bir kitap. Çok hızlı gidiyor. Daha dün mü ne başladım bilmiyorum. Dün mü, dünden önceki gün mü, ne zaman başladım? Şu kadarcık yani yarıladım. Hedefim aslında bugün bunu bitirmekte, ancak ders çalışmaktan buna vaktimiz kalmayabilir. Ama genel olarak ben bu ara kendimi çok kitapla haşır neşir tutmaya çalışıyorum. Zaten her videomda da kitap göstermeye çalışıyorum. Sebebi de şu, ben molalarda çok fazla telefona, tablete düşebiliyorum ve onlara düşmemek için de kendimi hep bir kitapla meşgul etmeye çalışıyorum. Hem kitap okumayı çok seviyorum ve bu sevdiğim alanda kendimi nasıl denir, aktif tutmaya devam etmek bana kendimi iyi hissettiriyor. Gerçekten bir şeyler yapmaya devam ediyormuşum gibi hissettiriyor en azından kendim için. O yüzden de genelde durmaksızın yeni yeni kitaplara devam ediyorum. Bir önceki videoda Medusa'nın Ölü Kumları'nı okuyordum. O kitabı bitirdim. Çok güzel bir kitap. O videoda bitirmiş miydim hatırlamıyorum ama gerçekten hatırlamıyorum. <laughs> Belki de son videoda bundan bile bahsetmiş olabilirim. Ay, emin olamadım. Durun, neyse. Bitirdim. Ancak öteki kitaplarını alamadım daha. Onun öteki kitaplarını alana kadar da bu kitaba başladım. Zaten ikisi de, yani ikincisi de elimde olduğu için dedim ardı ardına okurum, hızlıca bitiririm. Hem ince bir kitap hem de çok akıyor yani. Böyle çok zorlayan bir dili yok. Üslubu çok rahat. Olaylar çok böyle kafa yormanızı gerektirecek şeyler değil falan. Sizler de reading slump tarzı bir şeydeyseniz önerebileceğim kitaplardan bir tanesi. Bugün yani günün kapanışını yaparken planladığım her şeyi bitirip yarına sadece yarın yapılacaklarının kalmış olmasını umut etmek istiyorum. Yani gerçekten bu anı görmek istiyorum anlayacağınız. Umarım sizlerle bu videoda bunu yapabiliriz. O yüzden de en azından şimdiden başlayalım. <laughs> Gecenin gidişatına göre bakalım. Çok sabahlamak da istemiyorum, yalan olmasın. Gerçekten böyle gece 2'de, 3'te bırakabileceğim bir kısımda olsun istiyorum. Çünkü ben kendim özellikle böyle yaz saatleri şeyine geçtiğimizden itibaren ben biraz daha sabah insanı modunu açıyorum ve sabahları 6'da kalkmak, 5'te kalkmak, 6'da kalkmak, o saat aralığında daha hiçbir şey yemeden bile oturup ders çalışmak bana daha iyi geliyor. Kendimi daha verimli, daha her şeyi anlıyormuşum gibi hissettirdiği için genel olarak erken saatlere çekiyorum ben. O yüzden sabahlamak bu ara pek benlik değil. Ama tabii ki bugün ekstra olarak yani gece dayanabildiğimiz kadar en geç saate kadar dayanmaya çalışacağız. Ya tabii ki hedefimiz en geç saate kadar tamamlamak değil. Hedefimiz en erken saatte bütün görevleri başarıyla tamamlamak olacak. Yani görevimiz YKS, görevimiz uyumamak. <laughs> Ben derse başlıyorum. Bu video baştan uyarıyorum, hafif uzun olabilir çünkü iyi ders çalışacağız. İnanıyorum. İnşallah bu yüzden bu kadar uzun olur. Benim konuşmamdan dolayı değil de inşallah çok ders çalıştığımız için <laughs> uzun olur yani. O şekilde şimdi derse başlayalım.
Şimdi bir akşam atıştırmalığı tarzı bir şey ayarlayacağım. Ay bu arada ben tripodu odamda unuttum. O yüzden size çekemeyeceğim ki bunu. Neyse, kısacası konsept şu. Kara buğday patlanın üzerine fıstık ezmesi süreceğim. Belki meyvesine koyabilirim. Bugün çok garip beslendim ya. Bir ara sizinle böyle bir beslenme düzeniyle ilgili de bir şey çekmek istiyorum. Çünkü düzenim çok kaydı ve ay, o yüzden böyle bir atıştırmalık yapacağım. O şekil çay demlemeyi düşünüyorum. Yani şimdi aklıma geldi, çay demleyeceğim. Ben çayla ders çalışmayı çok seviyorum. Evet, sizinle görüşmeyeli en son yemek yerken görüştük bir şeyler atıştırırken. Çay demledim dediğim gibi, hatta şöyle çayımı da aldım. Bir yandan da son bir tane integral testim kalmıştı. Son integral testimi de çözdüm. Bugünün integralini kapattım bu şekilde. Total 3 tane integral testi çözdüm. Allah'tan hani alan kısmına geçti de birazcık daha hızlı ve rahat ilerleyebildim. Hani integralde en sevdiğim kısım alan kısmı. Öteki kısımlarda nefret. Şimdi bir mola vereceğim. Biraz kitap okuyacağım. Yani bir kafayı dinlendirmem lazım. Onun dışında işte kalanlar da devam edeceğiz yani. Daha sonra da ben açıkçası direkt şeye geçmek istiyorum. Camı açtım bu arada da şimdi çok ses geliyor. Yapacak bir şey yok. Hava almam lazım. Sonrasında da prizma küpe geçmeyi düşünüyorum. Daha sonrasında da geometriye başlarız artık. Evet. Saatleri çift sıfır 40 ettik ve bazı acı gerçeklerle yüzleşme vakti. Dikkatimi toplamakta çok zorlanıyorum. <laughs> Gerçekten yorgunluğum hafiften bastırmaya başladı. Şimdi bazı şeyleri yapamayacağımı anladım. <laughs> Yani hepsini bitiremeyeceğim ama çoğunluk olarak bitirebileceğime hala eminim. Şöyle yapacağım.
AYT tarih. İşte bu Devler Ligi. Gerçekten AYT tarihi yıpratıcı bir şey. Yani ben SOS 1 için coğrafyayı kenara koyarak direkt yani tarih ve edebiyat için yıpratıcı olduğunu direkt söyleyebilirim. Ben TM olmadan önce daha çok edebiyat seviyordum size yemin ederim. 7, 9, 11 <laughs> test. Allah'ım ağlamayacağım. Evet. Video bu kadardı. Görüşürüz. <laughs> 11 test tarihim var. Ve bunu şu an fark ettim. Daha beter bir şey söyleyeceğim. Edebiyat da ortalama o kadar. Edebiyat tamam ya. Tarihle başlayalım bence. Tarih çok göz korkutmadı. 11 test. Yani testi saymasaydım daha iyiydi. Daha az gözüm korkardı. Ama götüm götüm tarihi de bitirebilirim diye düşünüyorum. Yani sinirlerim bozuldu bu arada. Ama gerçekten az kaldı. Beni gerçekten ayakta tutan şeylerden biri bu, biliyor musunuz? Harbi az kaldı ve gece gece de motivasyon konuşmamızı, dertlerimizi, tasamızı, her şeyimizi yaptıktan sonra ben galiba tekrar çay içeceğim. Gideyim kendime çay koyayım. O arada da ufak bir mola vermiş olurum. Geometri ile tarih arası. Daha sonra yani ders çalışırken tekrar görüşürüz artık. Açı hiç değişmedi. Ben bütün video buradayım. Sinir bozucu bu arada bir yandan da. Ama halledeceğiz. Halledeceğiz. Bu gece bu iş bizde. Evet. Şimdi gecenin kapanış konuşmasına geldiniz efendim. Sabahlayamadık. <laughs> Saatler 5'e, ay 5'e diyorum, tövbe estağfurullah. Saatler 3'e çeyrek var. Ben bittim. Yani cidden bittim. Çok yoruldum. Ve yani o yüzden şu an bu şekilde bırakıyorum her şeyi. Yani videoyu burada bitireceğim bu arada ama yarın Sabahtan akşama full çalışacağım. Ama bu hani bugünün böyle gece çalışması tarzı bir şey olduğu için videoyu burada bitirmeyi planlıyorum. Yani ama yine de iyi ilerledik. <laughs> Sinirim çok bozuldu ama yani gerçekten iyi ilerlediğimi düşünüyorum. Bu benim çok gözümü acıtıyor. Bu nasıl bir ampul ya? Of. Ya bir de sarı ışık gözümüzü acıtmasın diye aldık. Neyse. O şekilde. Yani dediğim gibi yine de iyi ilerlediğimi düşünüyorum. Çünkü yüzdelik olarak baktığımızda yorucu ve şey olan kısımları yaptım gerçekten. Gündüz vakti bir tık daha erken başlasaydım, gündüz vakti daha fazla şey yapsaydım olabilirdi. Ben çok gece insanı olmadığımı görmüş olduk. Zaten buna vakıftım, söylüyordum. Ama bunu belgeledik artık. Evet, o şekilde. Artık yatıyorum. Saat söyledim zaten. İyi geceler diliyorum sizlere de. Bir de daha da saçmalamadan uyuyacağım artık. Kendinize çok çok iyi bakın. Video içerisinde de dediğim gibi az kaldı. Bu fikre tutunarak devam edin. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi geceler diliyorum. Umarım bir sonraki videoda görüşürüz. Görüşmek üzere.